Merhaba. Merhaba.
Sevgilim kendisi.
Aa, öyle mi? Memnun oldum. Ee, evet. Aynen. Evet. Merhaba demiş miydim? Ziyan yok. Merhaba. Saat yok. Ee, saatiniz var mı acaba? Var. Ee, yirmi bir sıfır iki. Teşekkür ederim. Oha lan, daha iki dakika geçmiş. Bu gece nasıl geçecek böyle? Hadi kalk kalk. Sahne öyle mi diyorsun? Hadi. Ne iş yapıyorsun? Hemşireyim. Nerede? Hastanede. Anlamadım. Hastanede, hastanede. Çok komiksin.